Merhaba arkadaşlar, Stronghold Crusader H D oyununa hoş geldiniz. Ee, Selahaddin'in ilk fethi hikayesinden devam ediyoruz. Bölüm üçteyiz arkadaşlar. Halep Güç Konsolidasyonu. Şöyle bir hikayeye bir bakalım.
After successfully bruising Reynald's pride, Saladin leaves Kerak, marching north to Aleppo as reinforcements pour in from Jerusalem to rescue the wedding guests.
Kudüs'ten gelen takviye birlikleri düğün misafirlerini kurtarmak için Reynald'ın gururunu kırdı.
The city of Aleppo has thus far resisted Saladin's rule with help from European troops from Antioch.
Sonra Selahaddin Kerak'tan Halep'in kuzeyine yürüdü. Halep kenti bugüne kadar Antakya'dan gelen Avrupalı askerlerin yardımıyla Selahaddin'in kurallarını, kurallarına direndi. Evet, düşman kralı öldüreceğiz.
Bring Aleppo to its knees using the slave army supplied by the local emir.
Hedefimiz bu.
The city is heavily fortified, and you will have to plan carefully to fight your way through its two gates.
Yerel emir tarafından sağlanan köle ordusunu kullanarak Halep'i dize getirin. Şehir yoğun olarak güçlendirilmiş durumda ve dikkatli plan yaparak iki kapının üzerinden geçerek mücadele etmen gerek. Zor bir bölüm galiba. İpuçlarında ne var? Köleleri doğru kullanırsan tarihin akışını değiştirebilirsin. Kale kapısının üzerinde Tatar yaylı okçular ile başa çıkmak için içinde sapancıları, e, göndermeden önce gözetleme kulelerinin içindeki okçuları öldürmek için suikastçileri kullan. Sonra köleler ile kalenin ilk bölümü ateşe vermeye hazırlan. Kale kapısını açmak için suikastçileri kullan. İç kesimlerdeki kale kapısını açmak için suikastçileri, suikastçileri kullan ve tüm alanı ateşe ver. Düşman okçularını oyalamak için şövalyelerini kullanın. Oo. Biraz stratejik oynamamız gerekecek. Zamanla, zamanlamayı iyi yapmamız lazım. Ee, süre yok. Evet, şimdi şöyle kaleye bir bakalım. Şimdi buradan gelirsek burada okçular var. Yaylı okçular. Bunlar çok kötü oluyor. Burada var. Bu köşede normal okçu var. Şuradan doğru çıksak ve ilerlesek.
Emrin.
Orduyu buraya taşıyacağım.
Emrin. Emrin.
Tamam.
سنقوم بذلك.
Şimdi yirmi altı tanesini şöyle hızlandırayım. Hızlı bir şekilde gelsinler.
Evet. Tamamdır. Evet.
Tamamdır. Evet. Hücum. Hazır.
Şöyle gel.
Hadi bakalım.
بالتأكيد بدون مشكلة. نحن ذاهبون. هجوم.
İleriye marş. Evet. Evet. Hazır.
Bunları vurmuyorlar bak, çok zekiler. Bu askerlerimi vuruyor.
ما هو رهانك؟
Hadi ya.
سنقوم بذلك. أين النصر؟
Hı, tamam.
Tamamdır.
Şimdi
Hadi bakalım.
Haydi bakalım.
Haydi bakalım.
Hücum. İleri marş.
Hücum. Evet.
بالتأكيد. هيا. بدون مشكلة. نحن ذاهبون. هيا.
Abi bunu vuruyor ya.
Evet. Hazır. Hazır. Tamamdır.
ما هو رهانك؟ بدون مشكلة. حجارتي حادة.
İleri. Evet.
Heh.
Emrin.
Hele şükür.
نعم.
Kaç şimdi. Tamam, orayı aldık.
نحن ذاهبون.
Orayı aldık. Tamam, iş bitti.
İleri. Marş. Hazır.
İş bitti. Bu buradan buraya çok şey sıkıntılı gelmesi. Şimdi burayı hallettik. Burayı hallettik.
Evet.
Tamam. Güzel. Şimdi bakın ne yapacağım. Şu askeri şuraya yollayacağım.
Tamamdır.
Ama bu buraya çıkabiliyor. Aa, kapı bizim. Kapı bizim olduğuna göre
Emrin.
bu buraya biraz zor vurur. Ya da şöyle mi yapalım?
Hücum.
Bir dakika. Şöyle bir alalım.
Emrin. Evet.
Evet.
Emrin.
Evet.
Sen niye geliyorsun ya?
Emrin. Evet.
Evet.
Sıçra hadi sıçra. Sıçramadı ya. Sıçramadı ya.
Emrin. Emrin.
Evet.
Emrin.
Bu kötü oldu.
Emrin. Evet. Emrin. Emrin.
Ha? Hadi sıçra. Oh hele şükür sıçradı ya. Bu işte bu ya. Güzel. Yanıyorlar. İşte bu ya.
Emrin.
Şurayı da bir ateşe vereceğiz şimdi. Şuraya sıçramadı. Şuraya da sıçrasaydı iyiydi. Atla oraya da. Hadi oraya da atla. Şimdi şuraya da ateşe verelim.
Emrin. Evet. Emrin. Emrin. Evet. Emrin. Emrin. Evet.
Bunların da canı gitmiyor. Tamam. Şu da şurayı yakamadık ya. Orayı da bir yakalım.
Emrin. Evet. Evet.
Bakalım dört taneyle yakabilecek miyiz arkadaşlar?
Evet. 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 Evet.
Evet.
Evet. Evet. Evet. Evet. Evet. Evet. Evet. Evet.
Başarılı, ölmeden de geri geldiler.
Evet. Evet.
Vallahi bravo. Tebrikler yani.
Evet.
Şimdi burası da yansın.
سنقوم بذلك.
Haydi bakalım. İleri marş. Evet. Tamamdır.
Hazır. Emrin.
Şimdi şöyle bir fikrim var. Şuradan atlatacağım. Buradan yürüteceğim. Şöyle kenardan şuna tabii rastlayabilirler. Hızlı bir şekilde şuraya getireceğim onları.
Evet. Hücum.
Tamam.
İleri marş. Evet. Hücum. İleri marş. Evet. Hücum. İleri marş. Evet. Hücum. İleri marş. Evet. Hücum. İleri marş.
Tamam. Gözden kayboldular.
Evet.
Görüyor mu?
Evet.
Tamam, görmüyor. Şimdi ya niye çıkıyorsun ya?
Hücum.
Ya niye çıkıyorsun kardeşim, sana çıkma dedik ya.
Haydi bakalım.
La ne tuhaf adamlarsınız ya.
Evet. Evet.
Bak şimdi başkaları da çıkacak.
Hazır. Evet.
Ya Allah Allah.
Emrin.
Bir tane de çıkmamış. Tamam, başka yok. Şimdi orada siz kalın. Şimdi
Emrin.
şöyle bir gelin bakalım. Şövalye sayısı fazla. Bizim bu zırhlılar yetmiyor arkadaşlar.
Emrin.
Evet. Tamamdır. Evet.
Emrin. Emrin.
Evet.
Emrin.
Bir dakika, durun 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 ya. Yarısı burada kaldı ya.
Evet.
Emrin. Evet.
Geri gel, geri gel, geri gel, geri gel, geri gel, geri gel.
Emrin.
Tutturamadık ya.
Emrin. Evet.
Heh, şimdi oldu.
Evet. Tamamdır.
Bak bir tane seçiyor.
Hücum. Marş. Evet. Marş.
Tamam.
Emrin. Emrin.
Evet.
Tamam, aç kapıyı şimdi.
Evet. Hazır. Evet. Emrin. Evet.
Buraya niye çıkamıyoruz biz?
Evet. Tamamdır. İleri marş.
Tamamdır.
Emrin.
Hadi arkadaşlar, hadi arkadaşlar. Hadi hep beraber.
Evet. Emrin. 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 Emrin.
Hele şükür ya. Tamam. Zor oldu biraz sanki. Başardık. Selahattin. Selahattin Eyyubi. Evet, bölüm üçmüş. Şimdi bölüm dörde geçtik. Ben bölüm üç diye mi kaydettim, dört diye mi kaydettim? Hatırlamıyorum da yine unuttuk. Ee, Hittin Savaşı ve Boynuz Tepesi ile kaldığımız yerden devam edeceğiz arkadaşlar. Kanalıma e, tekrar hatırlatıyorum. E, desteklerinizi bekliyorum. E, kanalıma abone olmayı unutmayın. E, videolarımı beğenmeyi unutmayın. E, kendimi daha iyi geliştirmek için e, yorumlarınızı da bekliyorum. Oyunla ilgili görüşleriniz de olabilir, taktikleriniz de olabilir, e, merak ettiğiniz şeyler de olabilir. Paylaşabilirsiniz yorumlarda. Bir dahaki bölüm kaldığımız yerden devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.